Beş. Buyurun.
Merhabalar, tekrar devre arası programı, e, devre arası programında karşınızdayız. İlk yarı sıfır sıfır, aman bir bir, sıfır sıfır ne alaka? bir bir biten bir devre arası. Evet Fırat, bir sürü not aldın maçı izlerken. Nasıl bir ilk yarı izledik?
Ee, ilk yarıda maalesef istediğimiz gibi değildi. Oyun istediğimiz gibi değildi ama e, Lovric'in muhteşem golüyle bir sıfır öne geçtik. Ee, daha doğrusu bir başta nasıl bir e, şablonla e, oyunda olduğumuzu ben söyleyeyim. Şimdi e, bizim defans hattımızda Uğur, e, Adem Gezer ve Enkulu. E, sol tarafta Alberk, e, Murat, sağda da Murat Uçar'la başladık. Orta daha, orta sahada oyunun başlangıcında Johan ve Lovric'le, sağda, e, solda Ömer e, Bayram, e, sağda Lovric, ortada Johan'la Lorenzo. E, Traore ve Gradel de or, e, ön alanda e, bir e, şablonla biz e, başladık. E, aslında normal şartlarda normal şartlarda e, orta sahamız, şimdi forvetsiz çıktık, orta sahamız kalabalık, orta saha oyunun hakimiyetinin bizde olması gerekiyordu. Fakat orta sahada tamamen top onlardaydı. E, oyun kontrolü biraz Gençler Birliği'ndeydi. Ee, birkaç tehlikeli atağımız oldu. O tehlikeli ataklarımızı biz değerlendiremedik. Ee, bir sıfır öne geçtikten sonra bence ilk yarının kırılma noktası, kırılma noktası Lovric'in sağdan açtığı orta ve Lorenzo'nun vuramadığı toptu. Eğer ona vurabilseydi e, maç iki sıfıra gelecekti. Belki e, oyunu koparabilirdik. E, lakin e, çok fazla geldiler üstümüze. Gol atamadılar. Yani önde biraz daha becerikli olabilselerdi onlar daha erken de golü atabilirlerdi ki, ki nitekim Nurullah e, çok iyi bir e, birkaç kurtarış yaptı Nurullah. E, yani yine hüsran, yine hüsran, yine istediğimiz gibi değiliz, yine heyecanlı değiliz, yine bir kopukluk var orta sahamızda, bir heyecan yok, futbolcular arasında bağlantı maalesef yok, bölgeler arası bağlantımız yok. Yani sanki Ersun Hoca salmış, istediğiniz gibi oynayın, kim nasıl oynadıysa. Yani bir takım oyunu yok maalesef Amedspor'da. Ee, Her hafta farklı bir oyun şablonuyla sahadayız. Her hafta farklı bir şey deniyoruz. Bugün dokuzuncu hafta ve Gençlerbirliği'ne karşı şu ana kadar altı gol atmış Gençlerbirliği'ne karşı yine bir gol yedik. Yine penaltı golüyle. O dakikaya kadar oyunda olmayan Traore hiçbir şekilde oyunda yok. Traore yani bir tek ismini şeyde duyduk. O e, ya Traore ya sen nasıl böyle kalkarsın? Böyle kalkılır mı ya bir futbolcu, orta saha futbolcusu adam şut çekiyor, sen kalkıyorsun.
Değil mi? Cezalı.
E top eline değecek yani bunun başka çaresi var mı? Sen oradasın, sana topu atıyor, sen böyle kalkıyorsun. Ya sen diyorsun ki ben elimle de tutarım. E, elinle tutarsan ha bak sonucu böyle gol olur.
Bir an kendini basketbol sahasında hissetti sanırsam.
Bu kadar mı acemisin ya? Bu kadar mı acemisin? Bu kadar mı bu kadar mı kopuk oynar takım?
Ger- gerçekten çok acemice bir hamleydi.
Yani yani maalesef maalesef Ersun Hoca'nın artık her defasında farklı bir şey denemesinden bıktık artık. Ersun Hoca'nın bu takımın her şeyle oynamasından bıktık. Yeter artık.
Dur daha bir kırk beş dakika var ya, bir sinirlenme.
İkinci iki, ilk ben zaten ilk kırk beş dakikayı değerlendiriyorum. İkinci kırk beş dakikada her şey değişir. Biz de o zaman ona göre konuşuruz. Ama ben ilk kırk beş dakikayı değerlendiriyorum. Ee, biz de iki golden fazla atabilirdik. Onlar da atabilirlerdi. Oyun tamamen e, iki denk takımın oyunu gibiydi. Harcanan para denk değil. Sahadaki isimler denk değil. Ama oyun olarak yani yüzde yüzdeye vurursak yüzde elli beş elli beş altmış onlardan yanaydı oyun. Onlar bizden daha iyilerdi. Ben öyle söyleyeyim. Orta sahada biz özellikle orta sahamız birbirinden çok kopuk oynadı. Yazık diyorum ya, ben Amedspor'u ben böyle bir Amedspor izlemek istemiyorum.
Özgür, ilk yarıyı nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi maçı izlememiş ve sadece bu programda Bismillah deyip açmış olan <laughs> biri olsa der ki bu maçın skoru ne oldu? dört sıfır falan mı mağlup mu diyor.
Değil mi?
<laughs> Şey, Fırat duygusal bağı her zaman güçlü olan bir arkadaş, onu tekrardan gösteriyor. O da sevgisinden kaynaklanıyor. Yani öncelikle şunu bahsetmek lazım. Bir kere gerçekten e, maçı sunan insanların maçı hangi maçı sunduğunu, hangi takımların olduğunu, hangi oyunculardan olduğunu bir kere bilmesi lazım. Spiker konusunda e, bunu bir değineyim. Biz de yaptık çünkü bazı zamanlarda. Yani Amedspor'un kendi sahasındaki Amedspor'un golünde bile içimize atıp çıldırganlar gibi sevinmemeye çalışıp hani normal anlatmaya çalışırız. Hani bu anlamda e, spikerimizin biraz daha bu anlam şeye dikkat etmesi gerekiyor. Oyuncu isimlerine kadar. E, bunda bir problem var ki bu e, spiker arkadaş da e, salı günleri ve pazartesi günleri e, Hem Yücel Hoca hem Hayri Bey'le beraber birincilik panoraması yapan, Hedef Süper Lig programı yapan arkadaş. Bu anlamda biraz daha dikkatli olması lazım. Takıma dönersek, evet bir sistem yok mu dersen, ya bence bir sistem var. Çok hani böyle bir sistem yok, inanılmaz derecede şöyle böyle diyemem. Ee, ama ve lakin yediğimiz golün dışında Amedspor'u ben çok kötü görmedim. Çok kötü de bulmadım açık söyleyeyim. Yani Gençlerbirliği deplasmanında e, oynayabileceği bir oyunu oynadı. Çünkü Gençlerbirliği sana baskı yapıyor, topu çıkarttırmamaya çalışıyor. Forvet anlamında eksiğim var, bunu değerlendirmeye çalışıyor ama e, maşallahı var. Lovric, biz ne diyorduk? Bu takıma kazandırılırsa bir değil iki üç gömlek at üstüne koyar. Gerçekten öyle bir oyuncu. Çok istekli, çok hırslı. Ama ve lakin işte e, sahada olması gereken başka oyuncuların başka pozisyonlarda olması kaynaklı bu maç bir bir gitti içeriye. Ne dersen Traore'nin voleybolcu gibi blok yapması. Yani o pozisyonu bir kere izlemek yeterli. Net, biz bir kere izledik, bu böyle olmaz.
Evet, biz hemen dedik zaten.
Yani Nurullah kalede varken sen kaleciliğe mi soyundun? Yoksa aklına ne geldi o elleri kaldırmayla? Yani o vücudun normal bir hareketi değil. Onu yorumlayamazsın öyle. Onun için penaltı çok net olarak doğru bir karar. Ve bizim kesinlikle en büyük hatalarımızdan biri olan bir karar. Ha diyelim ki o topa döndü, vurdu, kaleci arasında rahat bir beş altı metre var, on metre var diyelim, yedi metre var diyelim. E kalede kaleci var, savunmalar var. Yani o top nereye gidebilir? Nereye gidebilir? Büyük bir ihtimal bir refleks ve açıkçası maça kafa olarak çok hazır olmamasını görüyorum bunu. Bunu söyleyeyim. Oyun içinde çok fazla eksiği olan oyuncu dersen, çok fazla artısı olanı söyleyebilirim. Lovric gerçekten etkisi çok fazla. Ee, Nurullah anlamında e, bir topa yanlış çıktı bence, elinden kaçırdı, Allah'tan toparladı ama hani böyle direkt aa Nurullah'ın maçı kötü gidiyor falan der diyemiyorum. Savunma hattımıza çok bir şey diyemiyorum. Hani Mehmet Yeşil de oynasa bence, e, Uğur Adem de oynasa ancak bu kadar olur. Ama ve lakin orta sahada e, Kasubiye'nin dört altı sıfırdan faydalanıp asist yaptığını da hatırlatarak söylüyorum. E, oraya biraz daha canlılık gerekiyor. Ha Ömer kötü mü oynadı? E, Ömer'in oynama kapasitesi bu kadar zaten şu anda. Yani çok fazla bir şey beklemediğim için çok kötü oynadı da diyemiyorum. Ama bizim bildiğimiz Ömer gibi değil tabii. Kanatlardan gelmeyi dersense bu maçın saha içinde bence en kötüsü şu anda, hatta üç dört maçtır diyoruz bunun, Traore. Yani bir şey var yani, olmuyor. Çok da uzatmamak lazım. Ben pazartesi günkünde de ve ilk on bir şeyimde de söyledim. Yani Çektar olursa şaşırmam. Olması gerekiyordu.
Değişikliğe gider mi peki şu an hocam?
İlk başta gideceğini zannetmiyorum. Gene bir bu on bir ile başlar, biraz bazı şeyleri anlatır ama çok da geç olacağını düşünmüyorum. Çünkü Traore'de mental anlamda bir problem var. Yani artık oyunu, Ağırlığını, oyunu kuramamasını falan geçtim. Mental anlamda bir sıkıntı var. E, kulüpte de şu anda hocanın da bir biliyorsun psikoloğu var. Bence o işlere girmesi lazım. Onun dışında hoşuma giden bir, bir iki şey var. Birincisi, bir pozisyonda tam yedek kulübemizin önünde bir oyuncumuza sert bir hareket yapıldı. Bütün yedek kulübesinin kalkıp tepki vermesi çok hoşuma gitti. Birliktelik anlamında önemli şeylerdir. Ama ve lakin şu saatten sonra ne yapılacak dersen onu da söyleyeyim. Gençlerbirliği'nin oyun tarzı bu. Artık çok fazla baskı yapacağını zannetmiyorum. İlk bir iki topa basmaya çalışacaktır ama hızlı çıkmaya çalışacak. Uzun paslarla hızlı çıkmaya çalışacak. Biz çok fazla Allah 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 deyip böyle ileri kalırsak geri dönüşlerde problem yaşarız. Hele bu orta sahayla çok yaşarız. Onu söyleyeyim. Ben altmışıncı dakikada altmış altmış beşinci dakikada bu, bu skor böyle giderse en az bir veya iki değişiklik bekliyorum. Bunu da söyleyelim. Ama ve lakin e, bu maçta ikinci yarıda bizi nasıl bir Amedspor bekliyor dersen ben çok olumsuz değilim. Olmak istemiyorum açıkçası. E, çünkü yapacağım bir iki oyuncu değişiklikle beraber bazı şeyler değişebilir. Onu düşünüyorum. Ama tekrarlıyorum, Lovric birkaç hafta sonra tam lige ağırlığını koyar. Maşallah diyelim. Hani şey olmasın. Biliyorsun bizim maşallah dediğimiz üç gün <laughs> yaşıyor.
Evet, üç gün yaşamıyor gerçekten.
Ama ve lakin böyle. Oyunumuz ahım şahım değil. Ama dediğimi bir daha tekrarlayacağım. Öyle ahım şahım bir oyunda beklemiyorum zaten. Ama penaltı olmasaydı bence doğru oyunla, doğru bir şeyle, güzel bir golle içeri girecektik. Ve burada çok da mutsuz olmayacaktık. Ama o penaltıda da o diğer on oyuncunun yapacak hiçbir şey yok. Ersun Hoca'nın da yapacak bir şey yok.
<coughs> Evet.
Ha, en başta yapabilseydi tercih anlamında o farklı tabii.
Fırat.
Şimdi Traore çok kaliteli bir oyuncu. Onu bir kenara bırakıyorum. Eğer Traore'yi bekletirsen belki öyle bir anda öyle bir gol atar ki şaşırırsın. Böyle bir kalitesi var. Onu bir kenara bırakıyorum. Ama oyunda yok. Yani Traore diğer on oyuncu muhteşem oynayacak. Traore'yi bir şekilde topla buluşturacaklar. Traore öyle gol atacak. Bu da hayali bir şey. Şans yani. Öyle bir şey de olabilir. Maç sonrası belki bunu da, bu senaryoyu da konuşabiliriz. Ama bence acil bir şekilde Traore'nin bence Traore'nin Ömer'in çıkması gerekiyor. Çektar'la Oktay'ın girmesi gerekiyor. Devre arası eğer Ersun Hoca yine altmış altmış beşi beklerse ki geçen hafta iki sıfırda belki hani maçı yine acaba döndürebilir miyiz ümidi varken geç davrandı. Biz üçüncü golü yedik. Bak biz iki maçtır daha, ikinci maçın kırk beş dakikası daha var. Biz üç penaltı verdik rakibe. Bu kadar da savurganlık olmaz. Üçü de birbirinden acemice. Ya siz birincilik futbolcusunuz. Siz Amedspor'da oynuyorsunuz. Bu kadar çok acemice penaltı verilir mi? Acil bir şekilde Traore kafa olarak kendi Amedspor'a verene kadar ya Ersun Hoca herkesi kolay bir şekilde yedeğe çekebiliyor. Niye kendi evlatlarını yedeğe çekemiyor? Niye Yohan'ı çekemiyor?
Johan yok oyunda bak. Johan'la Serkan'ın yani ya Johan'la Oktay'ı ya e, yani bir değişiklik yapmalı. Çünkü orta sahada enerjimiz yok. Orta sahada zaten bu e, tamam Ömer Bayram evet çok iyi niyetli. Çok hoştu bak, ona bir şey demiyorum. İyi niyetli oynuyor. Eyvallah ama iyi niyet de bir yere kadar. Yani biraz da oyunda görünmesi gerekiyor.
E tabii canım, bir yok kağıt üzerinde iyi, yok iyi niyetli.
Evet.
Bana ne?
Evet.
Sahada yoksa, <laughs> bana üç puan kazandırmıyorsa hiçbir
Hı hı.
Evet.
anlamı yok yani.
Yani eğer Amedspor ikinci yarıda bu oyunu döndürmezse maalesef Amedspor'u zor günler bekliyor.
Ben döndüreceğine inanıyorum ya.
Evet.
Yani
Döner.
Umarım döndürür.
ee, evet yani benim en azından son haftalarda izlediğim bence en iyi maçlardan biri.
Oyun yok, ruh var ama. O kadar kötü değilim. Evet.
Ben öyle düşünüyorum yani.
Ne kadar kötü aslında değil mi?
Evet evet yani
<laughs> Yani aslında takım ne kadar
Ama Derya evet.
evet
kötüymüş.
Evet.
evet.
Yok öyle diyorsun da ama karşımızdaki rakip Gençlerbirliği.
Yani
Şu ana kadar altı gol atmış Gençlerbirliği.
ona bakma, yo yo ona bakma.
Ona bakma sen Malatya'da şey yap.
on bir puanı var ama senin de on iki var.
Ya ben Gençlerbirliği'ne karşı her türlü almamız gerekiyor maçı. Gençlerbirliği'ne karşı iyi oynamak Amedspor için övülecek bir şey değildir.
E aynı şeyi söyledik işte.
Bu Amedspor için şey.
Evet, aynen öyle olacak yani.
He.
Amedspor iyi oynasın demiyoruz zaten. Aynı şeyi söylüyoruz. Yıl, ay, haftalarca geçen sene de bir sıfır olsun, yarım sıfır olsun, benim olsun.
Evet, evet, evet.
Bu, bu böyle gidecek. İkinci yarının başına kadar böyle gidecek. Kabul edin artık. Yani ikinci yarı başı dört tane cengaver gelir böyle. Koşar, baskı yapan, oyunu ileri alan, kenardan götüren seni dersin ki bu çocuklar tempo yapar. Hadi yapalım. Ama şu an öyle değiliz. Onun için diyorum yani bu penaltı olmasaydı açık söyleyeyim bence doğru bir oyun tarzı oynandı. Ama büyük bir hata yapıldı yani.
Ama şimdi penaltı da e, önde yetersizliklerinden dolayı gol atamadılar. Yani biz muhteşem olduğumuz için değil ki.
Hı hı.
Biz kaç tane pozisyon verdik onlara? Kaç pozisyon verdik yetersiz.
Çok ona bakarsa sen de buldun ama.
Ya biz de bulduk, evet. Biz de oyunları.
Lovriç'in şutları mesela, Lovriç işi çözmüş şutlarla beraber yani veya Lovriç'in çıkardığı mükemmel bir asiste bence zor bir pozisyon gerçekten.
Son vuruşları iki takım da çok iyi yapamadılar.
Çünkü çok uzaktan geldi ve iki tane stoper arasında vurmaya çalıştı. Yani o da gol olsa inanılmaz bir şey olurdu. Yani bu işler böyle, tekrarlıyorum. Yani beni yanlış anlayacaklar ama ben üstüne basarak söylüyorum. Devre arasına kadar böyle gidecek. Bu kabul edin yani. Ah uh edeceğiz yani.
Ama işte böyle gitmemesi için yeterli nedenler var.
Yapmıyor.
Senin savaşçı futbolcuların var.
Yapmıyor.
Yani illaki evlatlarında diretme.
Evet.
Oyn oynayamıyorsa hani evlatların daha iyi oynasa vallahi baş göz üstüne ben giderim.
Maçı Amedspor maçı kazanacak.
Neyse son bir şey ben spiker için söyleyeyim. Spiker milli maç anlatır gibi anlatıyor. Yani Türkiye milli takımıyla başka bir takım oynuyormuş gibi anlatıyor. Artık bu iğrenç faşist spikerlerden de bıktık. Bunu da söylemiş olayım.
Zaten Amedspor bir gol attıktan sonra spikerin bir enerjisi, sesi de gitti yani. Maç başlıyor.
He.
İzleyelim. Maç sonunda tekrar burada olacağız.